Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vlad and Niki oyunu on iki Locks oynayacağız. Bu, bu oyunu bir bulmaca oyunumuş arkadaşlar. Bulmaca oyunu olduğu için Niki ve Vlad birinci, birinci bölümüne hepiniz şu anda hoş geldiniz diyorum. Ee, o zaman hadi uzatmadan oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle ekranı da kapatayım. Ee, evet, şöyle girelim. Bulmacalar. Evet, bulmacalara girdim. Ay, çok az paramız var. elli paramız var. Bonustan aldık çünkü arkadaşlar. Ee, o zaman e, sabah sabah <laughs> neden video çekiyorsam. Neyse, boş verelim. Ee, bulmacalar. Ee, ben bu oyunu zaten biliyorum arkadaşlar. Ee, oyuncu aileden görmüştüm. Ee, o yüzden Allah, dur bir saniye. Hey, merhaba, benim adım Niki demişti. Bisküvi yiyelim mi Vlad? Ama hadi ama önce bu kavanozu açmamız gerek dedi. Ve sonra oyuna başladık mı? Ne oldu? Aha arkadaşlar, bize oyunun nasıl oyunun nasıl öğreneceğimizi anlatıyor ve bize buradan bir anahtar düşürdü. Bu anahtarı buraya takıyoruz ve oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar, bu bebeğe ağlıyor yani. Elinde bir beyaz anahtar tutuyor ama o beyaz anahtarı alamayız. O yüzden şimdi buradan kornat alalım, bunu alalım. Allah, dur, ne yaptım? İşte bu da bizim ee, yani burada kırmızı anahtar verecek bize. Hadi bakalım ne gelecek. Hayır, ateş topu. Ay, her tarafım yandı. Neyse, gelelim. Ay yağmur yağıyor, kaçın evi terk edin, sel bastı. Neyse, hemen geçelim. Hayır anne, tamam tamam, özür dileriz, bize bir şey yapma, tamam. Ee, tamam tamam ee, kızma, ceza verme bize sakın. Ve kırmızı anahtar git, gel, geldi. Hayır, çark gitti. Neyse, işimizle kalmadı o zaten bizim işimizle. Buradan da kalp yapacağız arkadaşlar. Evet, kalp yaptık ve bize buradan bir makas düşürdü. Hemen şöyle buradan da yıldız yapmaya çalışacağız. Şöyle olmadı. Olmadı. Heh, oldu. Buradan da bize mor anahtar veriyor. Şunları bir kurcaladığımızda burada bize bir odun veriyor arkadaşlar. Bu odunla da ee, şu e, ya neyse göreceksiniz. Odunla bir anahtar yapacağız. E, evet, bakın arkadaşlar, bu tablodakini buradakini uygulamaya çalışacağız. Bakalım ne yapıyormuş. Yeşil. Tamam. Yeşil. Pembe. Pembe. E, mor.
Pembe. Evet, sarı. Evet ve şimdi burada da bize e, şey ver, verdi. Renkli anahtar verdi bize buradan. Buraya açıyoruz hemen. Oo, pembe anahtar. Burada pembe anahtar var ve e, burada bir kod var. elli altı on dokuz diye. Neyse, buradan da emziği alacağız. Bu emziği çok iyi biliyorsunuz. Bebeği verip bize beyaz anahtarı verecek. Neydi? elli altı on dokuz. Evet, oldu. Şimdi bunu halledeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İşte böyle bu kodları çözebiliyoruz arkadaşlar. Ih, şunu çözdüm. Evet, şunu da çözeceğim. Aa, hayır olmadı. Hadi. Ah, olmadı. Olacak. Bir saniye. Allah, olmadı. Olacak hadi. Param olacak. Hadi. Heh, oldu. Çok şükür oldu arkadaşlar. Ee, şimdi bu beyaz anahtarı buraya açacağız. Pembe anahtarı buraya açacağız. Kırmızı anahtarı buraya açacağız. Ve son olarak mor anahtarı buraya açacağız. Renkli anahtarı da buraya açacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şimdi bu makas ne işe yarıyor diyeceksiniz. Pardon arkadaşlar, annem e, dese, annem bir şey söyledi de oyunun sesini birazcık kıs dedi. E, o yüzden e, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Neyse, bu makas ne işe yarıyor diyeceksiniz. E, bu makasla buraya e, bu bu çiçeği e, kesiyoruz ve bize yaprak anahtarını veriyor. Bu yaprak anahtarını buraya koyuyoruz. Ve sonra kornot var. Bu kornotu buraya koyup bize bunu veriyor. Koy yani şey e, bu yuvarlasım şey, bunu koyuyoruz ve bunu bize anahtar yapıyor. Ama bu anahtarı direkt almayacağız. Bu anahtarı buraya koyup hop böyle pembe şey olacak. Pembe sos olacak. Ve şimdi bununla da buraya açıyoruz. Tek bir mavi anahtar kaldı. O mavi anahtarı da buraya pompayla buralara yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yaptım. Allah. Allah. Arkadaşlar bu oyun sürekli reklam veriyor. Ben de sinir oluyorum. Neyse hemen şöyle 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 şöyle. Evet ve bize arkadaşlar mavi anahtar düşürüyor. Bu mavi anahtarla buraya açıyoruz ve artık bisküvi yiyebiliriz. Yaşasın, kavanoz açıldı. Ham ham. Oyun süresi iki dakika yirmi iki saniye. Önemli değil. Önemli değil. Oo, yüz tane T L'miz olmuş arkadaşlar. Dur, oyunun sesini birazcık kısalım. Neyse, bu serinin devamını gelmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Her sizi çok seviyorum ve öpüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.